Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz eğitim danışmanı Zeynep Okumuş. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum. Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. Ben aslında eğitim Q-Mark danışmanlık firmasında eğitim danışmanı olarak görev yapıyorum. Ama esasında bankacıyım. Benim toplamda bir 25 yıllık kurumsal deneyimim var. Bunun 20 yılı bankacılık. Bir 5 yılda lojistik sektöründe çalıştım. Ama şu anda eğitim danışmanı olarak devam ediyorum.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkürler.
Tabii kurumsal hayattan kazandığınız tecrübeler var. Bunları aktarıyorsunuz. Bu da çok güzel. Bu konuya ilginiz nasıl başladı?
Ben biraz geçmişe giderek başlayayım aslında. Üniversite eğitimimi işletme üzerine Ankara Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde işletme eğitimi alarak tamamladım. Sonrasında bankacılığa başladım. Bankacılıkta da Ziraat Bankası, Alternatif Bank, Garanti Bankası gibi bankalarda satış ve pazarlama üzerine daha çok satış yöneticiliği yaptım. Sonrasında da lojistik sektöründe yine aynı şekilde satış ve pazarlama üzerine çalışmalarım devam etti. Bu toplam 25 yıllık kurumsal hayata aslında eşimin görevi nedeniyle bir 4 yıllık yurt dışı tecrübesi olması üzerine ara verdim. Kurumsal hayatı bu 4 yıl ara verdiğimde biraz daha böyle kişisel gelişime yöneldim.
Hı hı.
Ne yapmak istediğimi düşündüm ve bu dönemde aslında insanlarla daha çok iletişim içinde olabileceğim, bilgi, beceri, deneyimlerimi daha çok aktarabileceğimi düşündüğüm bir meslek yapmak istediğime karar verdim ve sonrasında Türkiye'ye dönüşte eğitim danışmanı olarak başladım.
Ne güzel. Harika. Yurt dışı tecrübesi de bir vizyon kattı size. Güzel çalışmalar yaptınız.
Kesinlikle. Kesinlikle yurt dışı tecrübesi çok önemliydi. Ben 2 yıl Dubai'de, 2 yıl da Avustralya'da yaşadım.
Harika.
Özellikle Avustralya'da Avustralya Queensland Kadınlar Birliği'nde bir dernek bu, bir sivil toplum kuruluşu.
Çok güzel.
Bu dernekte Avustralya'da yaşayan Türk kadınlarını güçlendirmek, desteklemek, onların meslek hayatına dönüşlerine yardımcı olmak anlamında çalışmalarım oldu. Yönetim kadrosundaydım.
Hı hı. Sadece tabii ülkemizde değil, dünyada da kadınlar erkekler kadar iş hayatında aktif olamıyor ne yazık ki. Bu tabii gelişmiş ülkelerde daha iyi durumda ama her geçen gün daha da iyi gitmesi için çalışmamız gerekiyor.
Kesinlikle bu konuyu çok önemsiyorum aslında.
Hı hı.
Gerçekten hani kadınların aktif olarak iş hayatında yer alabilmesi, kendilerini geliştirebilmesi, kariyer yolculuklarına destek olabilmeyi çok önemsiyorum.
Hı hı. Hı hı. Çok önemli. Hı hı. Bu birçok sorunu da çözecek, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Toplumsal sorunları.
Çok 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 fazla çözecek.
Hı hı.
Ne yazık ki evet Türkiye'de böyle bir sorunumuz var ama bu dünyanın her yerinde var gittiğim ve gördüğüm kadarıyla.
Var. Tabii.
O yüzden bu anlamda zaten bu mesleği seçmemde de bu çok önemli oldu. Yani insanların hayatına dokunabilmek, onların potansiyellerini keşfedebilmelerini sağlamak ve bu potansiyeli performansa dönüştürebilmelerine katkı sağlamak çok çok önemli.
Kesinlikle.
Ben de bu anlamda elimden geldiğince orada çalışmalarımı sürdürdüm. Döndükten sonra da zaten aslında Türkiye'ye yeniden biz yine Türk kadınları iş hayatına kazandırmaya dönük faaliyette bulunan bir dernekte göreve başladım.
Çok güzel, hayırlı olsun.
Burada da aynı şeyleri yapmaya devam ediyorum.
Devam ediyorsunuz.
Evet, aday ve gönüllü olarak.
Ne güzel. Biraz pozitif ayrımcılık olabilir, değil mi?
Haliyle ister istemez bunu insan istiyoruz, yapmak istiyor.
Gerekli. Evet, istiyoruz. Evet.
Bunun da sonuçlarını tabii kadın dayanışması diyorum ben buna.
Kadınların gücü, değil mi? Gösterelim. Çok önemli.
Kadınların gücü, kadınların birbirine destek olması son derece önemli.
Kesinlikle. Peki çalışmalarınızdan, projelerinizden biraz daha detaylı bahsetmek ister misiniz?
Tabii ki ben şu anda Q-Mark Danışmanlık'ta eğitim danışmanı olarak görev yapıyorum. Biz aslında bireylerin gelişimine, kurumların değişimine Q-Mark olarak katkı sağlamaya çalışan, onların bu değişim yolculuklarına yol arkadaşlığı yapan bir firmayız. Biz birlikte çalıştığımız kurumları yol arkadaşı olarak nitelendiriyoruz. Uzun vadeli birliktelikler, kurumların ihtiyaçlarına göre eğitim dizayn ederek, eğitim içerikleri hazırlayarak onların bu gelişim yolculuğuna aslında derinlik, anlam katmayı hedefliyoruz.
Ne güzel.
Çeşitli liderlik eğitimleri, satış eğitimleri, kişisel gelişim eğitimleri, yetkinlik bazlı gelişim akademileri düzenleyerek bu birlikte çalıştığımız yol arkadaşlarımıza bu yolculuklarında destek olmaya çalışıyoruz.
Ne güzel. Peki sizin önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Benim özellikle aslında bu mesleği de seçmemde birkaç faktör çok etkili oldu Nesrin Hanım. Birincisi insanlarla iletişimi, etkileşimi çok seviyorum. Yani bilgi, beceri, deneyim paylaşımıyla insanların hayatlarına dokunabilmek, ufacık da olsa bir onlara yardımcı olabilme fikri beni çok mutlu ediyor.
Evet. Yani bu bir manevi tatmin aynı zamanda, değil mi? Bir hayata dokunmak, değil mi?
Kesinlikle.
Onun hayatına yön vermek. Ne kadar güzel.
Yön vermek, ufacık bir ışık olabilmek bile ve bunu karşı tarafta alıp hissedebilmek gerçekten çok anlamlı bir konu.
Evet. Ne güzel. Evet. Tabii ona farklı bir kariyer yolculuğu olabilir veyahut da hayatında farklı bir sayfa açabilir, değil mi?
Çok doğru.
Kişisel olarak.
Kişisel olarak çünkü aslında hem onların kişisel gelişimlerine hem profesyonel gelişimlerine Bir ışık tutuyorsunuz, bir farkındalık yaratıyorsunuz, güçlü yönlerini fark etmelerini sağlamak.
Işık değil mi tutmak? Çok önemli. Kesinlikle. Evet, potansiyellerini keşfetsinler.
Kesinlikle. Onu gördükçe tabii insanların hayallerine yaklaşmaları, bir adım daha gerçekleşmelerine yaklaşmalarına bir yardım sağlamak aslında.
Değil mi? Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Evet ve doğru hedefler belirliyorlar aynı zamanda potansiyellerine uygun.
Çok doğru, çok doğru.
Değil mi? Bu da önemli.
Bu da çok önemli. Onu fark edebilmelerini sağlamak bu anlamda çok anlamlı.
Kesinlikle.
İletişim çok önemli.
Hı hı.
İnsanlarla iletişim ve bir de ben özellikle kendi adıma kişisel gelişim, öğrenmeye olan tutkum belki de bu mesleği de seçmeme sebep oldu.
Çok güzel. Hı hı. Evet.
Çünkü biz öğretirken bir yandan da öğreniyoruz, araştırıyoruz.
Tabii. Her geçen gün yeni bir şey öğrenmek mümkün değil mi?
Çok doğru.
Ve herkesten bir şey öğrenebiliriz.
Ben kesinlikle yaşam boyu öğrenmeye çok inanıyorum zaten.
Doğru.
Yani öğrenmek hayatımızın her anında olmalı. Bu insana aslında güç kazandıran bir şey.
Evet. Kesinlikle. Peki geleceğe dair vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Ben geleceğe dair olarak aslında bu hem kendi kişisel gelişimim adına hem iletişimde olduğum kurumlarla birlikte çalıştığımız yol arkadaşlarımızla bu gelişim yolculuğunda ilerleyebilmek, mümkün olduğunca hem kendimi geliştirmek hem insanların gelişimlerine katkı sağlayabilmek yönünde çalışmalarım devam edecek. Asıl hedefim, vizyonum bu yönde.
Harika. Ne güzel. Hedeflerinize ulaşmanızı diliyoruz.
Teşekkürler.
Peki kimler bu işi yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmaları gerekir?
Ben yine burada o öğrenmeye, kişisel gelişime, tutkuya parmak değinmek istiyorum.
Değinmek istiyorsunuz tabii.
Gerçekten bunu önemseyen, öğrenmeyi seven, gelişime açık olan insanlar bu mesleği seçebilir.
Hı hı.
Tabii burada iletişim becerileri, farklı insanlarla, kişiliklerle iletişimde olmayı sevebilen, seven, problem çözme becerileri, bazen zor durumlarla da karşılaşıyorsunuz.
Hı hı.
Bunları yönetebilme becerisine,
Tabii. Kriz yönetimi mesela, stres yönetimi.
stres yönetimi, kesinlikle böyle durumlarla başa çıkabilen, iletişim yönü güçlü olan insanlar, gelişime açık, öğrenmeyi seven insanlar çok rahatlıkla bu mesleği yapabilirler.
Harika. Konuya ilgi duyanlar sizinle de bağlantıya geçebilir.
Kesinlikle
Altyazı olarak geçiyor sizin iletişim bilgileriniz, bağlantı kurabilirler.
çok da memnun olurum.
Tabii.
Çok da keyifle destek olmaya çalışırım.
Ne güzel. Efendim son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Ben insanın önündeki en büyük engelin yine kendisi olduğuna inanıyorum ve insan eğer bir şeyi aklına koyarsa, yapmak isterse bunun bu yönde çalışmalarla aslında o hedefe ilerleyebileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla biz kendi bariyerlerimizi kırdığımızda aslında yapamayacağımız hiçbir şey yok.
Kesinlikle değil mi? Bir özgüven.
Ben özgüven, insanın kendi potansiyelini fark etmesi, dönüp kendine bakıp kendini tanıması ve bu güçlü yönlerini fark ederek bunları kullanması, gelişim alanlarını fark ederek bunları geliştirmeye çalışmasıyla Yapamayacağımız hiçbir şey yok diyorum.
Kesinlikle. Yeter ki isteyelim ve gayret edelim.
Gayret edelim. Tabii ki gayret, çaba çok çok önemli.
Kesinlikle. Efendim, katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler. Çok keyifli bir sohbetti. Daha nice başarılı çalışmalar ve projeler diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de çok keyif aldım bu sohbetten.
Çok mersi.
Size de kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Bugünkü konuğumuz eğitim danışmanı Zeynep Okumuş'tu. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.